Yeni bir videodan herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Bir evlendim geldim. Videoları editleyecek vakit bulamıyorum. Henüz alışma sürecindeyim. O yüzden bir aydır da video çekmedim. Ama şimdi aşkımızın başladığı yere gidiyoruz. <laughs> Bilecik Pazar Yeri. Bizim üniversite okuduğumuz ve eşimle tanıştığımız yer. Şimdi biraz geç kaldık gerçi ama saat 4 şu anda. Yola çıktık. Daha yeni. Gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Şimdi biz <laughs> pazar yerine geldik ama köyümüze girişi kapatmışlar. <laughs> Yol çalışması var ve resmen ilk girişini kapatmışlar yani. Şimdi Bilecik'e doğru gidiyoruz. Başka bir girişi var mı yok mu? Bence başka bir girişi yok.
Ya şimdi bölünmüş yoldan sağa giriyoruz ama sağa girdikten sonra bir daha geri dönmenin buraya ben anlamıyorum.
Yani nasıl olacak? Bilmiyorum, gidiyoruz şu anda. Yani 10 yıl sonra bir gelelim dedik. Onda da denk geldiğimiz hayattaki şansımız.
Ama Bilecik'e gidiyoruz şu an.
İşte şu an Bilecik'e gidiyoruz. Bizim amacımız Bilecik'e gitmek değildi. Bilmiyorum. Şimdi bölünmüş yola geçiyoruz. Çok saçma. Yani geri döneceksek de Sarı Dayı'nın oradan girmemiz gerekecek tekrar.
Aynen öyle.
O zaman öyle yapalım. Daha fazla gitmenin bir mantığı yok.
Ama aşkım nereden döneceğiz bilmiyorum ki.
Ne bileyim aşkım.
Benzinlik falan yok ki duralım.
Soracak bir yer zaten yok. Durmak için hiç yok. Bilecik'e doğru gidiyoruz yani. <laughs> Olmadı Bilecik'te durup ondan sonra pazar yerine gidelim diyeceğim ama saat bayağı geç oldu.
5.30 aşkım da.
Orada şey falan açık olur mu acaba? Kaçta kapanıyordu? Helvacı.
Aşkım siz
Neydi? Şerafettin miydi adı neydi?
7-8'e kadar açıktır aşkım hemen kapanmaz.
Tamam da aşkım zaten saat 5.30. Bilecik'e gittik, oyalandık ettik derken zaman geçecek yani. Onu demek istedim. Gerçekten şu an dönecek bir yer yok. Böyle yollardan geçiyoruz. Ay. Özledim ya. Sen özledin mi?
Şu yüksek hızlı trene geçerken hep şu köprünün üstünden geçen.
Evet.
Tabii bize hızlı tren yok da ben İstanbul'a giderken binmiştim.
Lan ben İstanbul'dan giderken nereye gidiyorum?
Evet, şimdi pazar <laughs> yerine dönüş bulamadığımız için <laughs> zaten Bilecik'e de yaklaştığımız için Bilecik'e geldik. Köyümüzün ili. <laughs> Bakalım buradan sonra ya da burada birilerine sora sora belki buluruz nasıl gideceğimizi.
İnşallah canım ya.
<laughs>
Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Ya sen ilçeye girişi nasıl kapatabilirsin ya?
Karantinaya aldılar lan adamı. Elini atla başına.
<laughs> Ne karantinası aşkım ya.
Ne bileyim. İzole ettiler dünyada mesela.
Ne bileyim, arayalım şeyi işte, kooperatifi soralım diyelim böyle böyle.
Onlar biliyordur ya.
Biliyordur işte, o yüzden onlara soralım. Böyleli bir şehir. Henüz şehir olduğunu anlamayabilirsiniz. Otogara girdik şimdi. Biz bir sorup gelelim. Şimdi otogara girdik. Orada birilerine sorduk. Yol çalışması olduğu için başka bir köyden girmemiz gerekiyormuş. Bizim de karnımız acıktı. O yüzden şimdi buralarda, yani Bilecik merkezde bir şeyler atıştıracağız. Ne yiyebiliriz ona bakıyoruz. Bilecik'in meşhur olan bir şey var mıydı ya?
Allah aşkına hatırlamıyorum ki ya. Burada genelde
Yani. <clears throat> Hatay soslu döner.
döner yiyorduk yani.
Evet, genelde Hatay soslu döner. Biz de öyle yiyorduk. Onun dışında burger yiyorduk. Başka bir şey hatırlamıyorum.
Burası Bilecik, herkes aklına Bilecik.
Şöyle bir şehir turu yapıyoruz şimdi. Zaten 2 dakika <laughs> sonra şehir bitecek. <laughs> Okulun o tarafa doğru belki turlarız ha. Bir de bu yolun sonunda KYK'nın karşısında Portland var. En sevdiğim. O zamanlar hiç fabrika satış mağazasına gitmemiştim. Ama belki şimdi gideriz.
Aşkım çeyiz alışverişini yaptın, daha ne istiyorsun sen?
Aşkım bakacağım sadece.
Neyine bakacaksın aşkım ya?
Merak ediyorum fiyatlarını. Merak ettim.
Ne kadar fark olabilir ki?
Belki kandırırız. Şimdi baktık ama hiç yani mağaza fiyatlarından farklı bir şey yok. Sadece şöyle bir poşet klipsine ihtiyacım vardı. Bunu aldım. 40 lira ikilisi. Onlar 49 liraydı ama benim şu hoşuma gitti. O yüzden bunu aldım. Şurası kız yurdu. <laughs> Ama değişmiş sanki orası da. Ha aşkım, hatırlıyor musun?
Aşkım biz değiştik.
Doğru.
Olur.
Doğru söylüyorsun. Bayağı değişmiş ya burası. Ama pazar yeri eminim ki buradan çok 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 daha fazla değişmiştir. Buna eminim yani. Ama bakacağız bakalım şimdi. Şurada bir tur daha atıp yemeğimizi yiyelim. Bakacağız. Şimdi size kapatılan ilçe yolunu göstereceğim. Aa, pazar yerini silmişler tabeladan. <laughs> Aa, bakın.
Girişi 1100 metre sonra diyor.
Pazar yeri bakın. Böyle bir kapatma şekli var mı ya? Bakın burayı kapatmışlar. Köy girişini nasıl kapatırsınız? Sayın yetkili. Nasıl kapatırsınız köyümüzün girişini? <laughs> Şimdi biz yemeğimizi yedik, çıktık. Tekrar koyulduk. Okuduğumuz yere gidiyoruz, köyümüze. Orada otogarda sormuştuk zaten. Onların da tarif ettiği gibi gitmeye çalışıyoruz. İnşallah bugün pazar yerine ulaşırız. <laughs> Evet, işte biz köyümüze geldik.
<laughs>
<laughs> Ay sevindim şu an. Aa,
Nasıl hissediyorsun kendini?
çok güzel hissediyorum şu an. <laughs>
Pazar yeri, mezar yeri.
Evet, işte mezarlık da şurada.
Mezar yeri. <laughs>
<laughs> Ay, ay evimiz. Evimiz de buraya
Şu hemen ileride solda.
çok yakındı. Göstereceğim şimdi birazdan. Acaba hala rengi aynı mı?
Bakacağız.
Petrol ofisi. Az yürümedik buraya sigara almak için be.
Şu bak market vardır şurada.
Ay rengi hala aynı.
Ha burası işte.
Şuradaki şu sarı bina. Bizim evimiz arka taraftaydı ama.
Şimdi yapar.
Yani daha doğrusu evlerimiz.
Hani mi acaba oğlum?
Ne bileyim aşkım, burada mıdır?
Şen bakkal.
Şen Bakkal.
Aa, Seç market gelmiş.
Seç, evet köşem gitmiş.
Köşem şurada.
Şuradaydı.
Şuradaydı.
Taşınmış işte.
A101 yok muydu burada ya?
Hayır, A101 ileride.
Nerede mi?
Hı hı.
Köşen Market şuraya da işte. Şurada.
Köşem şuraya taşınmış işte.
Şurası.
Şurası olmuş köşem bak. Köşem mini market olmuş.
Ha, değişmiş da. Vay mini market.
Vay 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 be. <gasps> Ay bak A101 şurada işte.
Ha. Şuraya.
Burası. Ama onu da değiştirmişler, böyle değildi. Bak burası bir şey olmuş.
Ben o çocuğu hatırlıyorum herhalde.
Eltaş. Ay. Bakınız işte böyle bir köydü bizim köyümüz. Yıkama amca bizi.
Bayağı vuruyor. Ziraat Bankası meşhur.
Evet. Başka hiçbir banka yok. Başka hiçbir şey yok. Aa bak. Aşkım. Şeyde internette gördüğümüzde bile böyle değildi şu park.
Neyse yeri burası.
Şurası böyle bile değildi, hatırlıyor musun?
Biliyorum.
Neredeydi? Şey Soydan Boza bak açık.
Açık mı? Tamam.
Evet.
Alıp mı gidelim yoksa?
Aşkım bir arabayı güzel bir yere koyalım da şöyle biraz turlayalım. Şimdi geldik köyümüze. Buralar hep böyle değişmiş. Buranın bozası ve helvası meşhur. Birazdan onlardan alacağız. Şöyle bir okulun oraya çıkacağız. Biraz turlayacağız. Resmen helva almaya geldik yani buraya. <laughs>
Ya sadece helva değil, helva bahanesi.
Helva ve boza, evet, anılar. Çok güzel ya. Ay, çok sevindim şu an. <laughs> Bakalım neler yapacağız. <laughs> Gözümün içi gülüyor ya. <laughs> Sonra buranın meşhur helvası var. Ondan aldık. Şimdi de mükemmel dondurmalarından yiyoruz. Güzelmiş.
Ben beğendim.
Ben de beğendim. Sonra bir okula çıkacağız. Okulu göreceğiz. Oradan artık döneceğiz. Zaten burada yapılacak çok fazla bir şey yoktu. Sonra okulda görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Şimdi dondurmalarımızı yedik ve okula geldik. Vay be. Bak BTP kapalı. Kim gözükecek mi? Bakın şurası bizim okulumuzdu. Ama okul gözükmüyor. Çünkü karanlık. Şuradaki şu bina şöyle. İşte pazar yeri gezimiz de bu kadar. <laughs> Çok bile gezdik. Avuç içi kadar yerde çok bile gezdik. Ay yanılar ya. Neredeydi bizim ev? Buradan gözüküyordu.
Cami.
Şu tarafta bir yerde değil mi? Karanlık ya, anlayamıyorum şimdi. Bakın işte pazar yeri bu kadar. Tam olarak bu kadar yani. Şöyle dik bir yokuş var burada.
Ama şimdi eskisi gibi değilmiş. Buradaki eski bildiğimiz esnaflarla falan konuşunca yani o zaman 1000 öğrenci ise şimdi 300 falan geliyormuş. O yüzden KYK yeterli oluyormuş. Hatta apart vesaire falan olarak evlerini kullananlar bile o işi bırakmışlar. KYK yetiyormuş yani, öyle söyleyeyim. Ama ben bugün çok mutlu oldum.
<laughs> Güzel değil mi?
Çok sevindim. Evet, güzeldi. Ay ay ah be.
Abi kokular hiç değişmemiş ya.
Evet.
Odun kokusu.
Odun sobası kokusu. <laughs> Kışın ne kokardı be, değil mi?
Çok iyiydi.
Evet, şimdi pazar yerinden çıkalı çok oldu. İnşallah güzel bir video olmuştur. Anılarımızı yad ettik birlikte. Nasıl tanıştığımızı, nasıl evlendiğimizi, nasıl sevgili <laughs> olduğumuzu merak ediyorsanız, bunun için ayrı bir video çekmemizi isterseniz, nasıl videolar görmek istersiniz lütfen yorumlara yazın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.